Dağıtım bedeli. Dağıtım bedeli niye ben ödüyorum? Yasin, niye ben ödüyorum?
Siz
Ya hem zaten enerjiyi ödüyorum, bir de dağıtım bedelini mi ödeyeceğim ben?
dağıtım bedelini ödeyeceğiz. Dağıtım bedeli biraz önce örnek gösterdiğim karpuzdaki gibi aslında e, ya da işte herhangi bir şey de olabilir. Bize ulaşması için e, ulaşıma ihtiyacı var. Kamyona binecek, tıra binecek, uçağa binecek, bir şekilde gelecek buraya. E, onun da bir maliyeti var. O da su yakmıyor. Haliyle e, o maliyet elektrikte dağıtım bedeli, taşıma bedeli.
Evet.
Yani dağıtım bedeli peki e, neye göre belirleniyor ücretleri?
<coughs> Dağıtım bedeli <clears throat> gerçekten o dönemin maliyetlerine göre belirleniyor. Bir de şunu anlatmak lazım aslında birazcık. Dağıtım bedelinin neye göre belirlendiğinden ziyade. Dağıtım bedeli dediğimiz şey elektriğin bizim kapımıza getirilmesinin maliyeti. Değil mi? Lojistik maliyeti yani.
Evet.
Senin dediğin gibi. Hani o biraz önce karpuz örneğini verdik ya. Karpuz örneğindeki gibi. Diyarbakır'dan karpuz kamyona atlıyor. O kamyonda bir kısmı çürüyor. Birkaç tane çocuklar dalıp kamyona yiyor. İki tane de şoför yolda kesip yiyecek. Değil mi? Sonra kapıya gelecek, hale gelecek. Halden bizim manavımıza ulaşacak vesaire gibi bir elektriğin de uğradığı aşamalar var. Nasıl ulaşıyor? Hadi onu da teşbihin içerisinde bir kenara bir kenarda not etmiş olalım. Elektrik X santralde, herhangi bir santralde üretiliyor. Üretilen elektrik santralden iletim hatları vasıtasıyla şehir kapısına geliyor. Çok basit bir resim çiziyorum. Tabii ki yani bunu dinleyen uzmanlar ya o kadar da basit değil diyeceklerdir ama burada bizim derdimiz tüketicinin zihninde bir portre çizebilmek.
Amacımız o zaten, basit anlatabiliyor.
Evet. Şehrin kapısına geldikten sonra dağıtım hattına geliyor ve dağıtım hatları vasıtasıyla bizim kapımıza kadar getiriliyor. E bu süreçte kullanılan kablolar, bu kabloların bakım, onarım işlemleri, bunların sistemin ayakta tutulmasının maliyeti, burada çalışan personeller, senin dediğin gibi su yakmıyor, bunun iç lojistik maliyetleri vesaire falan var. Dağıtım bedeli bu maliyettir. Çok yanlış anlaşılan bir şey var. Sanki biz, Türkiye'de bizden bu böyle bir bedel alıyorlar. Bazı ülkelerde böyle bir bedelin alınmadığına dair şeyler, duyumlar, söylemler oluyor. Dünyanın her yerinde dağıtım bedeli enerji bedelinin ayrılmaz bir unsurudur. Sözleşmenin ek biri gibidir yani. Mütemmim cüz diye bir ifade var ya, ayrılmaz parçasıdır. Çünkü enerji durup dururken sizin kapınızda peydahlanmaz. Tüketicinin kapısına gelmesinin bir maliyeti var. Dolayısıyla bu sebeple biz o maliyeti, ölçümü, işte bu sistemin bakım, onarım, ayakta tutma, hazır bulundurma ihtiyaçları ve geliştirme. Niye geliştirme? Her şey teknolojik olarak gelişiyor ya, sistemin de şebeke diyoruz biz buna. Şebekenin de gelişim ihtiyaçları var. Akıllı şebeke olsun, işte verimli şebeke olsun vesaire dediğimiz her şey o şebekeye sürekli yatırım yapılması gereğini doğurduğu için bunun bir bedeli var. Bu ölçülmüş bedellerin faturaya yansıması şeklinde.
Dünyanın bazı ülkelerinde dağıtım bedeli enerji bedelinden fazladır.
Evet.
Çünkü şebekenin ihtiyaçları çok fazladır. Özellikle Avrupa'da bunu çok sık görebilirsiniz. Şimdi e, İsviçre, Lüksemburg, Almanya gibi ilk akla gelen ülkeler değil belki ama bazı ülkelerde görürsünüz bunu. E, dağıtım bedeli enerji bedelinden fazladır. Hatta bazı ülkelerde vergi, enerji vergisi de fazladır. Ama Türkiye'de böyle bir durum söz konusu değil. Olabildiğince dizginlenmeye çalışılıyor. E, zaten e, yani bugün itibariyle Türkiye'de artık daha fazla yeni e, şebeke ihtiyacı var mı yok mu bilmiyorum ama e, artık biz birazcık geliştirme ihtiyaçları için daha fazla katlanıyoruz diyebilirim. Dağıtım bedelini bu sebepten biz ödüyoruz. Hikayesi bu.